Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle ilk kanalımın, yani yeni kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Ee, biraz heyecanlıyım arkadaşlar, o yüzden beni e, affedin. Arkadaşlar, e, kanalın ismi, hani kanalın adı üstünde muhabbet kuşu ve balıkların e, konu aldığı bilgi videoları çekeceğim. Şu an e, bir, bir buçuk aylık e, balıklarım olduğu için çekemiyorum. Zaten özel tankta onlar iş yerinde arkadaşlar. O yüzden eve getirdiğim zaman çekeceğim arkadaşlar. Türüne sürpriz olsun arkadaşlar. Neyse biz konumuza dönelim. İşte bu balıklar ve muhabbet kuşları hakkında konu hani bilgiler tanıtacağım. İşte muhabbet kuşlarının e, aletleri, işte çiftleşme, kızıştırma yolları, yemleri, e, şeyleri bunlar. Bunlar işte arkadaşlar. Balıklarda işte ne sıcaklığı falan, akvaryum boyutu falan. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Ee, yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.